Kazanımı ya da felçli hastaların tekrar yürümesi gibi hepsi çok yoğun araştırma safhasında. Ama klinik uygulamada hani Türkiye'de baktığımızda özellikle kemik iliği kanserlerinde aktif kök hücre tedavileri kullanılıyor. Onun dışındakiler şu an aktif olarak uygulamada değil.
Evet, bu uygulamalar da devreye girdiği zaman hocam pek çok şeyde çok büyük iyilikler kazanacak.
Evet.
Hastalara çok büyük faydası olacak gerçekten. Koku konusu da bunlardan bir tanesi. Şimdi mesela çok kişide duyuyorum burun tıkanıklığı. Bu nelerden oluyor bu burun tıkanıklığı? Yani klimalar mı yapıyor? Yediklerimizden mi oluyor? Burada sürekli bir şey kullanmak, hani fıs fıs kullanmak diyeyim sürekli bir şey derken. Fıs fıs kullanmak, bazı ilaçlar kullanmak doğru mu? Burada da bir bilgi alabilirsem sevinirim.
Şimdi burun tıkanıklığı deyince hastanın anatomik bir tıkanıklığı olabilir. Biraz önce bahsettiğimiz gibi ya da fizyolojik dış çevrelere bağlı tıkanıklıklar olabilir.
Evet. Heh.
En sık bizim burnumuz ne zaman tıkanır? Nezle grip olduğumuzda tıkanır. Ama eğer alerjik bir yatkınlığımız varsa, ki bu şehir hayatında çok çok yaygın bir şey. Alerji şehir hastalığıdır. Klimalara, çevre kirliliğine maruz kalmak ya da mevsim değişiklikleri, iklim değişiklikleri yine burnumuzun ödeminin artması ve burun tıkanıklığına neden olabilir. Burada sebebe yönelik tedaviler çok önemli. Yani ezbere bir takım damlaların kullanılması uzun vadede tıkanıklığı daha çok arttırabilir.
Evet.
Mutlaka eğer çok inatçı burun tıkanıklıklarınız varsa hani adını koymak lazım. Ona göre, evet, ona yönelik tedavi yapmak gerekir.
Sebepleri ortadan kaldırmak lazım. Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Anne ve baba çalışmak zorunda. Peki ama çocuğa kim bakacak? Ailelerin ortak sorunu olan bakıcı seçimi nasıl halledilir? Bakıcı seçerken nelere dikkat edilmeli? Bakıcının çocuğa yaklaşımı nasıl olmalı? Bakıcıyı denetlemenin en doğru yolu nedir? İnsan Kaynakları Yöneticisi Tuğba Kavak anlatıyor. Az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Bugün Tuğba Kavak konuğum. Tuğba Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Aslında programlarda pek konuşulmayan bir konuyu bugün işleyeceğiz ve güzel bir konu. İnsan Kaynakları Yöneticisi Tuğba Hanım. Evde bakıcı seçimi ve bakıcıların çocukların gelişimi üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Ebeveynler neden bakıcıya ihtiyaç duyarlar?
Şimdi öncelikle şunu açıklayayım. Bakıcı mesleği kendi içerisinde farklı iş tanımlarından dolayı ayrılıyor.
Mesela yeni doğan bebek bakıcılarıyla çocuk bakıcıları ya da hasta bakıcıları, ev işi yardımcıları bu gruplar içerisinde sayılabilir. Çocuk bakıcılarından bahsedecek olursak özellikle çalışan annelerde bebeklerini kucaklarına aldıktan sonra o izin dönemlerinin bitiminde çocuklarının bakımını devam ettirebilecek deneyimli insanlara ve bakıcılara ihtiyaçları var. Bu sebeple özellikle çalışan anne ve babalar, ebeveynler çocuk bakımında bakıcılara ihtiyaç duyuyorlar.
Evet. Peki bakıcı arayan aileler nasıl bir yol izlemeli?
Şimdi tabii ki herkes öncelikle, ben de kendi çocuklarımdan biliyorum, kendi çevresine soruyor. Yani çocuklarına bakabilecek, çocuklarını baktırabilecek donanımlı bir aday arıyorlar. Kendi çevrelerinden bulamadıkları takdirde tabii ki profesyonel ajanslara yöneliyorlar.
Evet.
Burada ailelere bizim en büyük önerimiz şu olacak. Çünkü bu sektör biraz geniş bir sektör. Belgeli firmalarla çalışmaları konusunda ailelere büyük öneride bulunmak istiyorum. Çünkü İşkur'a bağlı çalışan kurumlarız bizler. Özel istihdam bürosu olarak geçiyoruz. Bizim gibi kurumlar belgeli çalıştıkları için bu kurum içerisinde kayıtlı personeller güvenlik açısından daha temkinli oluyor.
İdeal bir bakıcının özellikleri neler olmalı? Bundan bahsedelim. Sonra sorular bayağı güzel çünkü pek çok kişinin, özellikle çalışan ailelerin çok sorunu olan bir konudan konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
İdeal bir bakıcı, çocuklarımızı teslim edeceğimiz kişi nasıl olmalı?
Her şeyden önce çocuk bakıcısı üzerine konuşacak olursak gerçekten bir kere çocuk sevgisi olmak zorunda. Yani her iş yapılabilir. Muhasebe sayılarla yapıldığı için sevginizi vermek zorunda değilsiniz. Ya da bir yazılım firmasında çalışıyorsanız öyle. Fakat çocuk bakmak istiyorsanız içinizde muhakkak çocuk sevgisi olmalı, bu bir. Ve tabii bu sevgi yeterli değil. Çünkü artık zaman içerisinde ebeveynler çocuklarını sadece büyütmek değil, onlara eğitim verecek daha donanımlı kişiler aradıkları için çocuk bakımı konusunda da yeni ekolü benimseyen, yeni ekolleri bilen bilinçli bakıcılar olması lazım. En önemli konulardan bir tanesi de bir bakıcı adayının muhakkak daha önceden bir iş kültürüne sahip olması. Çünkü iş kültürüne sahip olan bir bakıcı yeni başladığı ailesinde, biz aile diyoruz onların işverenlerine, ve yeni baktığı çocukta aileye karşı nasıl durması gerektiğini bilir ve süreç daha konforlu ilerler.
Bakıcının eğitim seviyesi, çocuğunun olup olmaması önemli midir?
Elbette, yani aslında bu da ailelerin bakıcı seçerken kendi talepleriyle alakalı bir durum.
Şöyle ki bazı aileler dil bilen bakıcılarla çalışmayı tercih ederken bazı ailelerde çocuğumun zaten eğitimi anlamında ona ben destek olacağım ve bu konu bana ait, sadece sevgi ve şefkatle onu büyütmesi yeterli diye bakabiliyorlar.
Bence aslında en önemli şey sevgi ve şefkatli olması, onu dinlemesi.
Evet, çok haklısınız.
Çok çok önemli bir şey.
Çok haklısınız.
Çok önemli bir şey.
Evet.
Yani o iş var ama işi yapmasın, bir şey yapmasın ama onunla oynasın, çok kıymetli bir şey.
Evet. Evet.
Böyle sabrının da olması lazım.
Çok doğru. Çok.
Değil mi o kişinin?
Tabii. Tabii ki sevgi ve şefkatin yanında sabır tartışılmaz bir gerçek. Yani hani sabırsız bir insanın çocuk bakımı konusunda bu mesleği seçmemiş olması gerekiyor.
Evet. Peki çocuğunun olup olmaması?